Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün yine askeri araçlarla beraber şehirdeyiz. Şöyle bir genel devriye atalım istedik. Bir konvoy halinde bir devriyemiz olsun istedik. Ee, çok değerli askeri askeridik kardeşlerimle beraber toplandık. Şimdi Discord'da da geçeceğim. Ee, ardından sohbet muhabbet bir devriyemiz olacak. Biliyorum çok tacize uğrayacağız. Gelen geçen gelip bize çarpacak falan filan ama olsun. Haydi yavaş yavaş yola çıkalım. Hepinize şimdiden keyifli seyirler diliyorum arkadaşlar. Elimden geldiği şekilde farklı roller çıksın diye uğraşıyorum.
Jack komutanım, size zahmet radyoyu kapatabilir misiniz?
Umarım hoşunuza gider. Hepinize keyifli seyirler. Evet arkadaşlar, hepiniz videoya hoş geldiniz. Şu an kayda girmiş bulunuyoruz.
Hoş bulduk abi.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk abi.
Evet, Discord oldukça kalabalık.
Hoş bulduk.
Hep e, beyler hepiniz tekrardan çok teşekkür ederim geldiğiniz için. Yavaş yavaş çıkış sağlayalım. Buyurun abi konvoya. Rahatsız edileceğiz. E, gelip bize çarpanlar olacak. Hiç umursamayın. Bakın keyfinize. Konvoy. Devam. Şehir içi hız limitlerine uyarak yardır. Sıkıntı yok. Aynen. Şu an çok güzel hızın. Karamura nereye gidiyorduk? Ee, istikamet olarak baştan söyle tüm e, güzergahı.
Abi, Belediye, belediye, I M S, ondan sonra L S P D.
Olumlu. Devam. Hiç durmayın. Devam, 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 devam.
İleride.
Benim gözler kapandı galiba.
Allah.
Dur bir.
O, tamam, sıkıntı yok.
Efe.
Hemen arabayı alın gelin.
M S yapmasak ben alırım da.
Efe. Sen de kru... Abi bir bekleyin. Geri dönüşte Katılacak size.
sıkıntı yok. Olabiliyor yani. Oyundan atmalar olabiliyor. Hiç problem değil. Biri aracı devralsın.
Abi, Araçta şoför var ki.
devralacak kimse yok mu aracı?
Bilmiyor şoförü.
Bekle, çıksın o şoför.
Şu an attı beni.
Araç
Arkadaşlar.
Efe'ye Efe'ye
Gidiyor biraz.
Ha, Yok.
Tamam. Bende de spamlandı bu arada.
araç.
<laughs>
Bende de öyle.
yok, Araçta şoför.
Sıkıntı yok. Yalnız süremiyor. Yetki yok. Efe sen de ne?
Ben sürüyorum, ben sürüyorum.
Tamam bin kardeşim.
Ben
Yanındaki kardeş de binsin. Konvoya dahil olun.
Aynen.
Güzergaha aynen devam.
Gözler.
Yavaş yavaş sür. Tamam, sıkıntı yok. Gözü iyi olan biri sürerse daha iyi olur. Problem olur diyorsan. Olmaz diyorsan devam. Zaten basmıyoruz.
Vallahi olabilir.
Gel gel, hiçbir şey olmaz. Haydi. Evet. Bakalım başımıza neler gelecek. Üçüncü kere oradan geçiyoruz yalnız Jack. <laughs>
Abi yok, üçüncü kere değil de abi şey, nasıl desem, tekrar yola girmek için Jack oradan geçti.
Biliyorum, farkındayım. Şu şimdi belediyeyi hoplatmayalım.
Ha,
Sıkıntıya sokmayalım kendimizi. Devam.
O değil de senin gözler çok kötü ha.
Tamam. Devam. Şimdi nereye? L S P D'ye mi?
E M S, E M S.
E M S'e haydi.
E M S, E M S.
Vallahi E M S'de çok rahatsız ederler ama haydi bakalım.
Abi izin versen ben pit atarım da hepsini en arkada oldu.
Yok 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 hayır. İşimiz gücümüz yok, onları pit atmakla mı uğraşacağız?
Abi yok, beni biliyorsun, ben yetişirim her türlü.
Bir de şunları da yapacağız arkadaşlar. Bunu da ben size söyleyeyim bir yandan. Ee, herkes dinlesin beni. Çevirme de yapacağız arkadaşlar. Özel noktalarda, özel durumlarda askeriye çevirme yapar.
Yapıyoruz abi.
Biz de ee, belirli noktalar belirleyip bildiğiniz yolu trafiğe kapatıp as, araçlardan a, e, insanları indirip muayene yapacağız. Yani muayene diyeyim, kontrol. Kimlik kontrolü, e, araç muayeneleri var mı yok mu? E, herhangi bir belgelerde eksikleri var. Bunları da yapacağız. Hem izleyen kardeşlerime de bunların e, hani bilgisini vermiş olayım.
Bro öne geçsene.
Bunları söyleyen birkaç kardeşim oldu çünkü. Abi böyle böyle yapın diye.
Efe sen il- Efe ilerle Efe.
Bro öne geç bro.
Durma.
Okan, onun için özel bir sürprizim var sana.
Öyle mi abi? Şu anda hissettim.
Kimse geçemeyecek.
O sürprizini hissettim. İki tane yol ondan çaktık mı Insurgent gelse geçemez abi. Çok haklısın.
Hayalimde o var.
Abi en kısa sürede. Hemen. Arkadaşlar çarpan olursa diyeceğimiz kelamı biliyorsunuz. Vallahi çok havalısınız beyler. Elinize sağlık.
Abi L S P D'den sonra bir de L S P D, ondan sonra askeri arka kapı, bilginiz olsun da abi.
Tamam devam. Jack hız arttırabilirsin kardeşim. Çok hızlanmadan. Haydi. Baba hareketlere bak.
Ha geldi bana arkadan takla attı.
Yavaşla, yavaşlayın, yavaşla. Jip yetişsin. Yaklaşarak dediklerimi söyleyin. Murat. Arkadaşlar, arkadaşlar devlet takipte. Yaka kaydı açık.
Uzaklaştılar abi. Ateş açıyorlar abi.
Uzaklaş.
Ateş açıyorlar, ateş açıyorlar.
Tepki vermeyin, tepki vermeyin, tepki vermeyin. Takip edin.
Ateş edildi, ateş edildi bana.
Takip edin. Devam edin. Hiçbir şey yapamazlar. Dikkat ezmeyin. Devam edin, devam edin. İnşallah burada kimsenin gözler kapanmaz. L S P'de de maalesef gözler gidiyor.
Bir sıkıntı yok.
Tamam.
Yok yok.
Sabah Muro'nun bana yaptığı dışe sağ olsun.
Ne yaptım ya ben sana? Efe.
Konuşuruz.
Ha mod paketi mi?
Aha.
Gitmedi değil mi lan?
Aman dikkat edin. Dikkat edin. Bak şu an kafalama girmeye çalışıyorlar sağdan soldan.
Yok iyi iyi.
Ona dikkatli olun.
Abi en fazla kırsal alana çektiğimiz zaman onları indiririz yani. <laughs>
Sıkıntı yok kardeşim. Şu anda devriyedeyiz yani. Müdahale etmeyelim mümkün olduğu sürece. Uğurcan adamsın. Çok tatlı araç kullanıyorsun.
Ya şeriflikteyken eskiden kasinodan dönerken iddia koyardık ya. İlk ilk giden Riot sürücüsüne on K, yirmi beş K.
Allah burada ne oluyor?
Aha. Durak mı?
Bekle ya, ya, yavaş yavaş durun. Bizlik bir şey var mı diye ben soracağım. Yaklaş benim şoför. Yaklaş.
Eyvallah. Arkadaşlar kolay gelsin. Bizlik bir şey var mı?
Var var.
Yok hocam yok.
Abi var abi.
Ne oldu sana? Ne oldu? Sakin sakin, ne oldu?
Abi.
Buraya gel gel, jipe gel. Jipe gel, jipe gel gel.
Yolları kapatın beyler.
Abi beni tehdit etti dedi, seni öldüreceğim. Sonra da silahla sıktı gitti. Siyah bir tane serçe Tofaş. bin dokuz yüz seksen altı model.
Arkadaşlar not alıyor musunuz arkadaşımızın şikayetini?
Olumlu. Şu an not defterine yazıyoruz.
Tamam Uğurcan. ee,
Abi sadece soru sor.
Şimdi şöyle.
Tehdit etti, silahla sıktı gitti.
Şu an burada mı kendisi? Yok değil mi?
Yok abi.
Gitti abi, kaçtı bak Abi, tam böyle kaçtı.
tamam. Tamam, sıkıntı yok. Sakin, cümlelerimize dikkat edelim arkadaşlar. ee, siz, siz, Siz emniyetli bir şekilde en yakın şu I M S hastanesine bir gidin görünün.
Aman, aman. vurmayın.
Bir muayeneniz yapılsın. Ee, gidin. Bu noktayla ilgileneceğiz biz. Burada devriyelerimizi sıklaştırıyoruz.
Tamam abi.
Peki kolay gelsin. Geçmiş olsun.
tamam Komiserim sağ ol.
Abi istersen bir de kasino önü geçebiliriz.
Devam, devam. Geç kasino önünde geç. Yavaş.
Geçmek geçmek gerek yok kasino önünde.
Bir dakika.
Gerek yok mu?
Kim o gelip vuran?
Şu turunculu.
Abi Vurmayın.
sen ne yapıyorsun? Demir, Ne yapıyorsun?
Sakin.
Demir?
Sıkıntı yok. Sık, sıkıntı yok.
O turunculu bir şeyler yapabilir
İlk yardım müdahalesinde bulunun. Arkadaşlar etrafını sarın.
Yaşıyor,
Kanka ne yapıyorsun?
Araçlar inmeyin. Arabayla etrafını sarın. Sakin.
Abi şey ilk müdahale yapacağım.
İlk yardım ya, müdahalesi yapın.
Yavaş, Ne yapıyorsun ya?
Şey Bizim şoför şey
Dur dur.
Paramedik, paramedik Demir.
galiba,
Demir müdahale müdahale et. Bak bakalım.
Müdahale edildi.
Neredesiniz?
Ya var ya, öldürecektim de.
Askeri ateşkes. Araçlara bin. Sanırım orada hakaretvari konuştular. Ve bir arkadaşımızı yaraladılar.
Evet abi, evet.
Neyse. Uyar ateşi açmanıza sevindim ama sakın öldürmek için ateş etmeyin. Tamam mı?
<laughs> Yok abi, öldürmek için.
Aman aman.
Askeriz abi biz.
Kasino geçmek, düz askeriye basacak.
Tamam, basın basın. Sıkıntı yok. Şimdi oradan uğraşmayalım hiç.
Abi bir tane Kayyan yaklaşıyordu, uzaklaştı.
Sıkıntı yok. Şoförde gözlerde sıkıntı olan yok değil mi?
ya Şu anlık yok.
Yok abi.
Tamam, devam. devam.
E, E, Efe'yi de zaten benim şey paketini kurdurdum ya abi, L S P D'nin orada gitmedi.
Çok güzel, çok güzel. Devam, sıkıntı yok. O nasıl bir hızdır bak, şarampole girecek.
L- L S P D abi o ya.
biliyorum, Biliyorum, gördüm.
L S P D'nin arabaları çok hızlı abi.
Biliyorum, biliyorum.
Aynen. Bir de dönüşlerde biraz sıkıntılı onlar gibi. Öyle biliyorum.
Yok ya.
Daha sık böyle devriyeler atarız. Gideriz çiftliğin oralara. Böyle gidip de mis insanlara kimlik sorup, kimlik sorup bezdirmeyiz.
Atalım mı şimdi çiftlik tarafına?
Ya şu an gerek yok. Yavaş yavaş askeriye geçelim. Güzel oldu.
Ee, ama şunu söyleyeceğim. Yol kapatma. O aslanım benim be. Binmiş mobiletine. <laughs> Korna öttüre öttüre selam veriyor askere.
<chuckles>
Ters yönde olsa, ters yönde olsa abi.
Orayı hiç girme oraya. Ee, <laughs> ben şahsen onu yan yolda gördüm.
Orayı görme görme. <chuckles>
Ben de öyle gördüm.
Yol kapatıp dediğim gibi arkadaşlar ee, araç kontrolü, e, üst aramaları da yapacağız.
Allah.
Bunu da söyleyeyim. E, katılım sağlayan tüm kardeşlerime çok teşekkür ederim.
Okan abi
Elinize sağlık. Yardırın abi.
kasino,
Ne demek abi, her zaman.
Çok basmadan. Dinliyorum Murat.
kasino önünde bir yer vardı abi, gördün mü? Böyle dağ yoluna çıkıyordu yandan.
Evet, evet.
Abi e, ben benim şeriflik dönemimde askeriye ora- orayı full kapatmıştı abi. Gelenleri o yola yönlendiriyordu. O yolda kimlik kontrolü yapıp ondan sonra devam ettiriyordu abi.
Evet. Bak bu güzel bir proje. Güzel olur bu da. Bunu da lütfen e, hatırlat bana. Bunu da yapalım.
Tamamdır abi. Helikopterle bir gezdiririm abi ufak bir orayı sana.
Çünkü hiç ummadıkları bir anda arkadaşlar bazen çıkacağınız bir e, kontrol e, birçok suçluyu yakalamanıza da olanak sağlar. Çünkü çoğunun araç maalesef muayenesi yapılmamış oluyor. Adam affedersin alkollü çıkıp araç kullanıyor oluyor. Bunları tespit edebiliyorsunuz. Bizim için de güzel olur yani. Hepsi var bizde. Hepsi. Ben size teslim edeceğim.
Buldu, buluruz.
Depoda depoda değil mi? Çıkarmıyoruz.
Tabii. Siz para sen bir dakika. Sen şimdi bize bizden sakladığın o bandajların hesabını ver Demir. Yani paramedik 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 komutanı olarak biz senin zulanı bilmiyoruz.
Ben onları satıyorum böyle. Araklıyorum.
Siz de benim zulamı bilmiyorsunuz arkadaşlar. Bütün e, ölçer aletler bizde var. Sıkıntı yok. Adam bir gelecek yüz elli ile falan Murat.
Evet abi. Var.
Gelecek bizim tanklara çarpacak Murat. Tank dediğim de yani böyle hayvan gibi mühimmat aracı, araçlarımız yok mu? Onur abi daha iyi bilir. Mekanik tim komutanımız.
Evet evet abi.
Onur abicim seni dinleyelim.
O iş bende. O iş bende,
O iş...
Sen
karışma.
<laughs>
Bana imkan verin.
Yolu kapatacağız. Tamam mı arkadaşlar? O araçlarla. Adam isterse beş yüzde gelsin. Onla, onları kımıldatamayacak bile. Öyle bir şekilde konumlandıracağız ki.
Okan abi ben bir nevi on, Onur abi için Onur Onur abi için dedim bunu çünkü o yol kapama şeylerini kullanmak istiyordu ya.
Sonra aynen. Biliyorum. <laughs> Aynen öyle. Onur abi sözüm olsun inşallah.
Biraz yavaş geçelim kapıdan.
Bir aksilik olmazsa.
Kapıdan yavaş geçelim.
Bir aksilik olmazsa. Tamam. Onu inşallah halledeceğiz.
üç milyon kırk iki.
Adamlar neye uğradığını şaşıracak arkadaşlar.
Bir şey,
Anam diyecek burada niye devriye var? Ne oluyor lan?
bir şey soracağım.
Araçların falan kimlik kontrolünüzü, üst aramanızı yapacağız. Korkmayın. Sakin olun. Araç muayenenizi kontrol edeceğiz. Bir ehliyet ruhsat. O şekilde başlayıp hepimiz etrafın çevre güvenliğini alacağız. Bozmaya çalışan olursa da ne yapacağımızı biliyorsunuz. Sıkıntı yok.
Öldüreceğiz.
Öldürmeyeceğiz. Süründüreceğiz.
Öldürme yok abi bizde.
<laughs> Evet biz asla evet biz canımıza kastedilmediği sürece asla ateş açmıyoruz arkadaşlar.
Şaka yapıyorum ben. Lafın gelişi yani.
<laughs> Ama içinden de geçeriz yani.
Asla.
Gerektiği zaman.
Tabii. Tabii.
Şu an ne yapıyoruz?
Güzeldi. Araçlara benzin alıp yerlerine koyalım. Evet, benzin sırası. Uğurcan devam. Sen de buna benzin al. Abi elinize, elinize kolunuza sağlık.
abi?
Hayır, açık şu an. Ha, çok tatlısınız. Aha, Onur abi yine almış kamyonunu.
Ben...
Pardon. Özür dilerim. Öküzümsü kamyonunu. Bu nedir abi ya? Zaten bunu koy, hiçbir şey olmaz. Bu arada katıldığınız için bu Discord'daki tüm kardeşlerime, e, abilerime e, teşekkür ederim. Elinize emeğinize sağlık. Bunlar daha hiçbir şey. Bunlar gibi nicelerini yapacağız. Yapıyoruz da bu arada. İlk defa gelen kardeşim varsa aramıza, e, videomuza katılan.
Tekrardan gelebilir.
Evet. Her zaman kapımız açık. Biz çok mutlu oluruz.
İzleyin. Ay, like atın. Bir de abone olun.
Eyvallah.
Siz o kadar emek veriyorsanız bir beğenin ya.
Allah razı olsun. Ee, Discord'daki tüm kardeşlerimin eline koluna sağlık. Tekrardan e, aynı şekilde bizi izleyen tüm kardeşlerime de buradan sevgiler, saygılar, selamlar olsun. Ee, daha çok video gelecek Allah nasip ederse. Takipte kalın. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun ve hoşça kalın. Yorumlara fikirlerinizi yazmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Arkadaşlar için son bir lastik yakalım mı?
Yak abi, yak, yak, yak.
Abone olun.
Bizi izleyen ve beğenenlere gelsin.
Abi o askerinin lastiğini geri sen takacaksın, biliyorsun değil mi?
Lastiğini patlat.
Mekanik
Aa.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Bak patlattım, sizin için lastik patlattım.
Kendinize çok iyi bakın.